Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada pirinç pilavı görmek. Rüyada pirinç pilavı görmek, rüyayı gören kişinin az bir sermaye ile açtığı işte ya da az bir yatırım ile kuracağı işten çok büyük kazançlar elde edeceğine, kazancının birken bine çıkacağına, işlerini yoluna gireceğine, refah düzeyinin artacağına, oldukça zengin olacağına, parasının bereketini göreceğine delalet eder. Rüyayı sahibinin her ne muradı var ise olacağına, çocuk özlemi yaşıyor ise evlat sahibi olmaya, sıkıntılarından ve sorunlarında kurtulacak olmaya, hasta ise şifaya, borçlu ise borcunu ödeme gücünü kazanacak olmaya delalet eder. Rüyayı gören kişinin her günden keyif alacağına ve hiçbirinin birbirine benzemeyeceğine yorumlanır. Rüyada pirinç pilavı yediğini görmek. Rüyada pirinç pilavı yediğini görmek, rüyayı gören kişinin işinden elde ettiği gelir ile geleceğini planlaması gerektiğine, karşısına çıkacak olan fırsatları değerlendirerek elde edeceklerini gelecek için en uygun şekilde yatırım yaparak daha rahat edeceğine delalet eder. Rüyada pirinç pilavı pişirdiğini görmek. Rüyada pirinç pilavı pişirdiğini görmek, rüyayı gören kişinin hayatında yaşanan aksiliklerin ortadan kalkacağına, iş hayatında gelirine artacağına, bereketin geleceğine ve rızkının çoğalacağına delalet eder. Rüyada pirinç pilavı pişirdiğini görmek aynı zamanda bazı ilimlere göre rüya sahibinin dualarının kabul olacağına, her ne dileği var ise gerçekleşeceğine, murada erecek olmaya da delalet eder. İşleri açılacak olan rüya sahibinin hayatında yaşanan sorunlarında çözüme ulaşacağına yorumlanır.